Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda GTA 5'te Squid Game'deki arkadaşlar o silahlı askerler olduk gördüğünüz gibi. Şu anda kaç kişiyiz? 3, 6 kişiyiz. Arkadaşlar yanınızda silahlarınızı getirdiniz mi? Çıkartın bakalım, ben de çıkartayım. Evet, çok güzel, çok güzel. Senin silahın nerede? Senin silahın nerede? Sen niye silahını getirmedin? Söyle bakalım bana. Neyse, sen de bizim patronumuz ol. Patronumuz ol. Bugün arkadaşlar bu Squid Game karakterleriyle şu anda bankamızı soyacağız ve daha sonra da artık korku karakterlerini her videoda kaçırmaya çalışacağız. Bakalım daha sonra da onlara oyun oynatacağız. Öncelikle bugünkü videomuzda Ice Scream Rod ve Hello Neighbor Wilson'ı kaçırmaya çalışacağız. İnşallah başarabilirim. Ha, bankamız burada, bankamız burada. Öncelikle burayı halletmemiz lazım. Bu banka soyulacak. Hepiniz hazır mısınız buna? Ben hazırım. Haydi bakalım. Gelin. Bu bankayı nasıl soyacağız bilmiyorum ama bir deneyelim bakalım. Lan şşt, bana bak. Çık git buradan. Çık git. Herkes terk etsin burayı. Aha. Shut the cameras diyor. Lan paraları verin bana. Çabuk paraları verin. Polisler geliyor. Şu kamerayı vur. Kameraları vurun. Kameraları vurun. Polislerden bizi uzak tutun, tamam mı? Polislerden bizi uzak tutun. Hep de bu bankaları soyuyorum ya. Vallahi para lazım arkadaşlar. Squid Game oynayacağız. Öncelikle parayı yapalım ki sonra da mekan yaparız. Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde bankayı soyuyorum. Daha sonra da şeye gideceğiz. Hello Neighbor Wilson'ın evini zaten biliyorsunuz. Gökyüzünde bir ev var. Gideceğiz oradan, onu kaçıracağız. Daha sonra da eski evine gideceğiz. Rod da oradaymış. Evet, Rod da orada. Haydi gelin bakalım. Hepsinin para ihtiyacı var. Öncelikle şurayı bir patlatalım. Şimdi para lazım ki arkadaşlar onlara para verelim. Tamam. Çıkın bakayım. Çık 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 çık. Bütün para lazım. Bu, oh, iyice patlattık. Oh, paralar hazır. Kaç para var burada? Kaç para var? Al paraları, al paraları. Al oğlum. Al oğlum. Böyle hızlı hızlı tıklıyorum, hızlı hızlı tıklıyorum. Polisler gelmeden hemen kaçmamız lazım. 6 kişiyi nereye bindireceğim bilmiyorum ama deneyeceğiz. Oo, vallahi burada iyi para var ha. Burada çok iyi para var. Al hepsini, al hepsini. Bak tek tek alıyorum. Kaç bin oldu? 500 bin dolara ulaştık. Yaklaşık burada bir 700 bin dolar var gibi. 700 bin dolar var gibi. Güzel. Güzel. Oha, iyi para çıktı ha bu bankadan. Oo, 800 bin ulaştık mı? 900 bin dolar çıktı nereden baksanız. Çok güzel bir para. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Lan oğlum kaçamıyorum bir daha. Çocuklar. Çocuklar. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Gelin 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 gelin. Gel gel. Hop. Oğlum başardım lan. Polislerden kurtulmama gerek bile kalmadan. Zaten polislerden kurtulmayı başardım. 500 bin dolar oradan. 900 bin dolar da hani. Tamam, 900 bin dolarımı ver bakalım. Oh, çok da güzel oldu. Şimdi bize bir tane pick-up lazımdı aslında. Pick-up'ı nereden bulacağım ya? Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi gideceğimiz yer öncelikle burası olacak ve daha sonra burası olacak ama öncelikle Wilson'ın evine gidelim. Zaten hem oraya yakınız. Hem oraya yakınız. Bir tane helikopter falan olsaydı iyiydi ya. Helikopterimiz falan da yok ama durun bakalım, bir tane pick-up bulabiliriz belki. Bir tane pick-up var mıdır? Bu arabayı çalsam mı acaba? Bu arabayı çalsam mı bilemedim şu anda. Yok, çalmayalım. Dur şimdi şuralarda bir yerde pick-up olduğunu düşünüyorum ben. Burası ne lan böyle, otopark mı burası? Vallahi bir pick-up vardır diye düşünüyorum. Yok mu ya? Aha, aşağıda arabalar var. Koş oradaki arabalara bakalım. Koş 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 koş.
Ulan şans denk gelir mi be? Şans denk gelir mi? Aha harbi diyorum bir tane var. Oy şu arabaya bakın. Şu arabaya bakın. Bu araba kimin acaba? Bu araba kiminse artık hiç kimsenin. Bu arabaya kaçın kaçın kaçın. Lan Recep İvedik. <laughs> Nasıl atlıyorlar bak, nasıl atlıyorlar. Recep İvedik'in arabası da burada. Binin bakalım çocuklar. Herkes binsin, herkes binsin. Wilson'ı kaçıracağız. Öncelikli görev Wilson, daha sonra da Rod'a gidiyoruz. Daha sonra Rod'a gidiyoruz. Herkes atlasın. Herkes atlasın. Squid Game kaldığı yerden devam edecek arkadaşlar. Eğer daha çok devam etmek istiyorsanız kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Kimi kaçırmamı istiyorsanız da onları da yorumlara yazabilirsiniz. Oğlum araba çok ağır oldu. Araba zor gidiyor. Araba zor gidiyor. Yavaşla yavaşla, sakin sakin, tamam. Oha oğlum bu pick-up da yetmedi ha. Bize daha büyük bir araba lazım olabilir daha sonradan. Neyse şu Wilson'ın evine bir gidelim bakalım. Orada inşallah kavgaya falan tutuşmadan onu bir yakalarız. Şöyle yavaşla yavaş yavaş. Ablacım kusura bakma, bilerek oldu. <laughs> Öyle fena ezerim adamı. Bakalım Wilson'ın evi. Oh, Wilson'ın evi gözüküyor bile. Bu Wilson arkadaşlar en büyük düşmanlarımızdan biri olabilir. O yüzden öncelikle onu kaçırıyorum bak. Öncelikle onu kaçırıyorum. Böyle şehirde de maskeli insanlar olarak dolaşıyoruz. İnşallah biri bizi ihbar etmez. İnşallah biri ihbar etmez. Şuradan abicim bir yorumdan çekilir misin? Teşekkür ederim. Şimdi şuradan bir kestirme yapacağım. Şuradan bir kestirme yapacağım. Aman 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 aman. Kaza yapmayalım. Şuradan yukarıya çıkabiliyorduk ya. Ne oldu? Çıkamıyor muyuz artık? Heh, buradan çıkarız. Buradan çıkarız. Şöyle. Yardır oğlum. Haydi çıkarsın. Çıkarsın. Oo, araba vallahi zor gidiyor. Araba gerçekten çok zor gidiyor şu anda. Tamam. Wilson'ın evine geldik. Daha sonra da eski evine gideceğiz. Daha sonra da eski evine gideceğiz. Sakin, sakin. Kaza yapmamamız lazım. Kaza yaparsak bunların başına bir iş gelebilir. Maskeleri açılabilir. Bir tanesi zaten silah almamış. Deli manyak ya. Tamam. Şuradan döndük mü eve geldik. Eve geldik. Dön bakalım. Anam. Az kalsın. Takla atıyordum. Şuradan da. Selamun aleyküm. Şimdi şu arabayı şuraya park edelim. Arabayı şuraya park edelim. Ablacığım. Herkes çıksın buradan. Ben mafyayım oğlum. Çıkın lan. Çık valla kafanızı gözünüzü kırarım ha. Kafanızı gözünüzü kırarım. İşte böyle adamı mahvederim. İşte böyle mahvederim adamı. Ya üst kata çıkıyoruz şimdi. Direkt asansörden çıktık mı? Selamun aleyküm. Burada kimse var mı? Kimse var mı? Aha, Wilson orada ne yapıyor? Wilson. Şuna bir bakın. Gayet yakışıklıyım. Gayet yakışıklıyım. Lan Wilson. Wilson. Aa, onu kaçırmamız lazım arkadaşlar. Dur, ona gizlice yaklaşıyorum şu anda. Oğlum aşağı düşeceksin. Aşağı düşeceksin. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. İpi bağladım şu anda. Çekiyorum onu. Gel bakalım. Gel gel. Şimdi seni ben bağlayacağım. Seni bağlayacağım. Bağla bunu. Bağla bunu. Lan! Dikkat et kendine, nereye gidiyorsun? Deli manyak atladı aşağıya. Aşağı atladı. Tamam, bunu aldık. Wilson tamam çocuklar. Hemen kaçabiliriz buradan. Hemen kaçarız. Daha riddle middle gelmeden hemen gidelim. Ve daha sonra da Rod'un ağzını bunu kırmamız lazım. Hadi gidelim.
Gelin bakalım. Bin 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 bin. Bir dakika, binmeden önce bunu arka kasaya koymamız lazım. Bunu arka kasaya koyacağız. Şuradan bir çık. Tamam. Bırak bunu. İnşallah başımıza bir iş gelmeden durur orada. Binin bakalım. Herkes şimdi tekrardan binsin. Bin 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 bin. Atla atla atla. Wilson'ı sakın kaçırtmayın. Wilson'ı sakın kaçırtmayın. Şimdi yolumuz birazcık uzun arkadaşlar. Tam tamına buraya gidiyoruz. Wilson'ın eski evine Rod'u kaçırmaya. Daha sonra da işimiz başarılıyla tamamlanacak. Paramızı aldık. 900 bin dolarımız var zaten. 900 bin dolarla neler neler yapılır. Neler neler yapılır. Tamam. Squid Game karakterleri kaldığı yerden devam ediyor. Şuradan bir dönersem. Gayet güzel. Wilson benim başıma bir iş açmadan helal olsun sana. Helal olsun. Tamam. Ben arkadaşlar bundan sonra Chucky'yi kaçırmayı düşünüyorum. Siren Head'i kaçırmayı düşünüyorum. Daha sonra da kim olabilir? Şuradan ben kestirme yaparım ha. Vallahi şuradan kestirme yaparım. Bir dakika. Yapabilir miyim bilmiyorum. Burası çok yüksek gözüküyor. Dur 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 dur. Yavaş yavaş yaparız yaparız yaparız. Lan araba kayıyor, araba kayıyor. Allah! Herkes düştü, herkes düştü. Bak. <laughs> Wilson düşmedi, bunlar düştü. Çocuklar iyi misiniz? Araba çekmiyor. Araba gitmiyor. Bir dakika, arabayı ben şuradan bir çıkarmam lazım. Dostum sen dur. Gel atla şimdi bakayım. Koş lan. Koşsana oğlum. Araba gitmiyor işte, gitmiyor. Heh. Bekliyorum. Bin. Ondan sonra şeyi de kaçırabiliriz. Granny var da. Granny var. Sigara Teacher var ya. Bunları kaçırabiliriz. Var hepsini falan kaçırdıktan sonra güzel olur ha. Vallahi güzel olur. Sakin ol, sakin ol. Tamam. Şuradan da dönmemiz lazım. İnşallah Rod bize saldırmaz. Saldırırsa onu vurmak zorunda kalırız. Onu vurmak zorunda kalırız. Ama büyük ihtimalle Rod bize saldıracak ya. Aman bir kaza daha geliyor. Tamam. İyisin değil mi? Abicim yola dikkat et, yola dikkat et. Yolda durma işte. Yolda durma ya. Adamı fena mahvettim ha. Adamı fena mahvettim. Evet arkadaşlar, şu anda Hello Neighbor Wilson'ın eski evine geldim. Bakalım Rodçuk burada mı? Allah! Biri bana ateş etti. Lan! Ne oluyor? Aa, Rod orada. Rod orada bana ateş ediyor. Lan benim geldiğimi öğrenmiş demek ki. İnin çocuklar, inin çocuklar. Ben size söylemiştim, bu Rod bize ateş ederse onu vurmak zorunda kalırız diye. Gel buraya lan. Nereden sıkıyor ya? Bak oradan sıkıyorsun he. Gördüm seni, gördüm seni. Gel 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 çocuklar, yardım edin, yardım edin. Squid Game'den kaçamazsın. Squid Game'den kaçamazsın. Ya adamı böyle vururlar Rod. <laughs> Şimdi bunu uyandıralım arkadaşlar. Hemen tedavisini yapalım. Ve daha sonra da bu videomuzun burada sonuna geleceğiz. Şunu ben bir bağlayayım tekrardan. Sen kime ateş ettiğini sanıyorsun? Aa, gene bayıldı. Gene bayıldı. Deli manyak gene bayıldı. Allah Allah. Rod kendine gel. Kendini yerden yere atıyorsun ya. Kendini yerden yere atıyorsun. Gel böyle. Arkadaşlar bu Rod ölüp ölüp duruyor. Neyse ben bunu sonradan şöyle eve taşırım. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Wilson ve Rod'u kaçırdık. Görüşürüz.